Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir İdaresi Başkanlığı önümüzdeki günlerde daire satış bedelinde usulsüz bildirim yapıldığı tespit edilen yüz binlerce gayrimenkul için alıcı ve satıcı adreslerine tebligat göndermeye başladı. İfade işlemlerinin ardından usulsüzlük tespit edilen satışlarda gerçek bedel ile beyan edilen bedel arasında fark faiziyle birlikte tahsil edilecek. Yani şunu söylüyor. Bir gayrimenkul alıyorsunuz. Gayrimenkulün değeri beş milyon. Siz tapuda belediye rayiç değeri veya bunun biraz üzerinde gösteriyorsunuz. Yani bir buçuksa belediye rayiç değeri iki gösteriyorsunuz veya beş yüzse bir gösteriyorsunuz ve dört milyon liranın tapu harçlarını devlet alamıyor. beş yılı geçmişse zaten vergi çıkmıyor ama beş yıldan önce ikinci bir satış varsa elde edilen gelirden de devlet ayrıca vergi alıyor. Şimdi burada vatandaş bir milyon göstereceğimize niye beş göstereyim canım? bir milyonda zaten kırk bin lira ödüyorum. Gerçek değerini beş göstersem iki yüz ödeyeceğim. Yani yüz altmış bin lira niye fazla harç vereyim diyenler işte bu konuyla ilgili yapay zekaya takılan, tespit edilen yaklaşık yani yüz binlerce kişiye gayrimenkul alıcı ve satıcı ikisine de ayrı ayrı ceza gelmek şartıyla takibe alınmış, radara takılmış ve gerçek bedeliyle beyan edilen bedel arasındaki fark faiziyle birlikte tahsil edilecek. Yani mesela iki yüz bin lira ödememişsen gerçek değeri göstermiyorsun. Türkiye'deki faiz sistemine göre hesaplayacaklar. Belki de üç yüz bin, dört yüz bin gecikmelerle sizden geri alacaklar. Böyle bir şey var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili açıklaması var.